Merhaba arkadaşlar. Ayın menzilleri, konakları eğitimimizin bu bölümünde Avva menzilinin özelliklerini inceleyeceğiz. Eğitime kadim bir bilgi Kur'an-ı Kerim'den bir ayetle başlayalım. Fâligul isbâh ve cealel leyle sekenen ve şemse vel kamera husbâne zâlike takdirul azizil alim. Güneş, şems, kamer, ay. İkisinin bir arada geçtiği bir ayet. En'am suresi doksan altıncı ayet. Anlamı ise o sabahı yarıp çıkarandır. Geceyi bir sükun, dinlenme yeri, güneş ve ayı bir hesap ile kıldı. Bu üstün ve güçlü olan, bilen Allah'ın takdiridir. İslam günümüzde yaşanılanların, aktarılanların aksine bilim, bilgi, aydınlanma dinidir arkadaşlar ve bu söylemimizin kanıtı da bu ayettir. Geceyi dinlenme yeri haline getiren Allah, epifiz bezini de karanlık ışığı örttüğünde belirli hormonları salgılamak için programlamıştır. Her şeye bir hesap ile varlık kazandırmış ve bizlerden de akıl ederek, düşünerek, tefekkür ederek bu nizamı anlamamızı istemiştir. Öyle ki ayetlerinde devenin hörgücüne bakmaz mısınız, düşünmez misiniz dahi demiştir. Ancak güncelde düşünmek birileri tarafından yasaklanmıştır. Akletmek, düşünmek. Bu konakta, Avva konağında tutuşan kan olumsuz neticelere sebebiyet verebilse de hamiyet duygusuyla hareket edenler için bu neticeleri, kötü neticeleri bertaraf edebilecek enerjiler vardır. Tutuşan kandan kasıt deli kanlı derler ya hani, kanı deli, deli kanlı. Kanımız delirdiği zaman sağa sola sataştığımızda, kavga, gürültü, hırgür, şamata çıkardığımızda bize olumsuz etkileri olacaktır. Ancak hamiyet duygusu, yani kendimizi, ailemizi, sevdiklerimizi, dostlarımızı korumak için hareket ediyorsak bu kötü enerjileri bertaraf edecek enerjiler de vardır. Unutmayalım ki haklı olduğumuz müddetçe her ne kadar astrolojide zıtlıklardan bahsediyorsak, zıt kelimelerden, kötü kelimelerden bahsediyorsak bunun karşılığında bir güzellik de mutlaka vardır. Çünkü kainat, alem ikilikle var olmuştur. Bu menzilin Arap harflerindeki karşılığı lam harfidir ve ebced değeri otuz rakamıdır. İbn Arabi ayın bu durağının ismini Avva menzili olarak ve bu menzilin ismi şerifinin de El-Kahir olduğunu nakletmiştir. Avva menzili Başak Burcu'nun sıfır derecesi ile on yedinci derecesi arasında aranmalıdır arkadaşlar. Neden aranmalıdır? Eğitimimizin başında söylediğimiz gibi kesinlik yoktur ki bazen görürüz, duyarız. Ramazan ayının ilk günü hangi gün olduğu konusunda bile mutabık kalamazlar.
El-Kahir, üçüncü göğün varlığını, feleğini ve yıldızını ortaya çıkartmış, onu Harun'un meskeni yapmıştır. Burada El-Kahir ve Harun isimlerine dikkat edelim arkadaşlar. El-Kahir, yarattığı her şeyin, tüm mevcudatın canlı veya cansız, üzerinde tam hakim olan anlamına gelmektedir ve Harun Musa peygamberin yanında Firavun'la birlikte mücadele eden refakatçısıdır. Aynı zamanda kahin olduğu, Kızıldeniz'e asasını vurduğunda Kızıldeniz'in kırmızı bir hal aldığı ile alakalı alegoriler, aktarımlar da vardır. El-Kahir ismi ve Harun ismi ile alakalı araştırmalar yapmanızı tavsiye ederim. Bu ilahi isim ile Allah emrini göklere vahyetmiştir. Bu emir kanın tutuşturulması ve hamiyet duygusudur. Az önce bahsettiğimiz gibi kan tutuşturularak imtihan edilirsiniz. Ancak haklıysanız, hamiyet duygusuyla hareket ediyorsanız imtihanı bir şekilde kazanırsınız yine de. Şemsül Marifül Kübra adlı eserde bu menzil Avva konağı olarak tahlil edilmiştir. Bu menzilde ayın buraya, menzile ulaştığında buradan insanların şehvetlerini kabartan bir ruhaniyet yayıldığı aktarılır. Erkeklerin kadınlara karşı sevgi duygusu artar. Böyle bir vakitte ilimlerin önemi, kıymeti anlaşılır. Düşmanca duygular beslenmemeli, yani kan tutuşmamalı, hiçbir kimseyle mahkemelik olmamalıdır. Savaş yapmamaya dikkat etmeli. Böyle bir vakitte doğanların varlıklı insanlar olmaları olasıdır, kesin değildir ve mutlu bir yaşantı ile birlikte kız ve erkek çocuk sahibi olurlar. Bu menzilin tütsüsü erkek sakızıdır. Avva konağının yıldızları ise on dokuz Eylül gecesinde kendini gösterir. İhvan-ı Safacılar, Safa kardeşleri Avva olarak işledikleri bu menzilin yıldızlarının dört ya da beş yıldızdan oluştuğunu aktarırlar. O yıldızlara aslan kalçası denir ve soğuktan sonra doğduğu söylenir. Bu nedenle savan diye adlandırıldığı nakledilmiştir. Topraklı ve kuru bir yapısı vardır. Şans aynı zamanda talihsizliğe meyillidir. Dikkat eder, ederseniz yine bir zıtlık, ikilik söz konusu. Şans ve talihsizlik. Yani buradaki mesele hamiyet duygusu, anahtar kelime. Eğer hamiyet duygusuyla hareket etmiyorsak talihsizlik, hamiyet duygusuyla hareket ediyorsak şans söz konusu. Ay bu menzile girdiğinde kadınlara yönelik Şemsül Marifül Kübra'da bahsedildiği gibi sevgi, muhabbet artar. İleri gelenlerle, kardeşlerle, dostlarla bir araya gelmekte, davette bulunmak faydalıdır, güzeldir. Ruhaniyetle ilgilenmek, ekip biçmek ancak ürünümüzü toplamamak faydalıdır.
Bugün de sanatın icra edilmemesi tavsiye edilir. Savaşmamalı, düşmanlarla iç içe olmamalı arkadaşlar. Eğer ihtiyacımız var, varsa lider ve yöneticilerin huzuruna çıkılabilir. Yeni elbiseler giyilip temizlenebilir. O gün doğan kimseyi İhvan-ı Safa kardeşliği ikiye ayırır. Eğer erkek ise ailesine ve anne babasına karşı kötü, rızkıdar, serkeş ve insanların kin beslediği biri olur derler. Eğer kız ise erkekler tarafından sevilen, şanslı, iffetli ve güzel huylu birisi olacağı aktarılır. Toparlarsak arkadaşlar, menzilimizin ismi Avva Menzili, Avva diye de aktarımlar var. Derecesi dört derece on dokuz dakika sıfır dokuz saniye ama eğitimin başında da söylediğimiz gibi bu dereceler değişebilir arkadaşlar. Bunu kendimizde zamanla ustalaştıkça araştırmalıyız. Başak Burcu'ndadır bu menzil. Harfi lam harfidir. Lam harfinin ebced değeri otuz rakamıdır. Bu rakamı da tefekkür edebilirsiniz. Esması El-Kahir'dir. Arketipleri üçüncü cennet, Jüpiter küresi, Jüpiter'in mekanı, Harun'un meskeni, muzaffer ve zaferin sahibidir. Ne yapmalı, ne yapmamalı dersek sadakatli ve onurlu olmalı, İnşa etmeye başlanabilir her şey. Yapılar ya da yeni ilişkiler, yeni dostluklar. Güzel zaman geçirmeli dostlarla, sevdiklerle. Eğer ihtiyacımız varsa liderlerin ve yöneticilerin tanınmış kişilerden randevu alarak huzuruna çıkabiliriz. Sağlık amaçlı ilaçlar kullanılabilir. Yeni kıyafetler giyilebilir. Saç sakal tıraşı gibi bir temizlik, vücut temizliği yapılabilir. Kan ile alakalı olan şeylerden uzak duralım arkadaşlar. Kan ile alakalı olan şeyleri başlatmaktan çekinelim. Kabzedildiğinde hapis durumu olabilir. Dikkat edelim. Ancak bu hapis durumu, mahpusluk durumunda sonu iyi bitecektir arkadaşlar. Bir sonraki eğitimimizde, konağımızda buluşmak dileğiyle esenlikler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.